Çıt çıt birbirinden bağımsız 8 tane parçanın bir takım halinde tüketiciye sunulması durumudur. Çıt çıt isim itibariyle şu tokanın şu sesi çıkartmasından ötürü konulmuş bir isimdir. Her takım kendi aralarında farklı ölçülerde imal edilmektedir. Bazı küçük parçalar var, bazı büyük parçalar var. Bunların ölçülerinin farklı olması kafamızın değişik bölgelerine uygulanmasından ötürüdür. Örneğin ense kısmı kişilerde 10 ila 12 santim arasındadır. Oraya dolayısıyla 10 ila 12 santim arasında bir parça takılması gerekir. Kulak yanlarına, kulak üstlerine daha küçük parçalar takılması gerekir. Ürünün gözükmemesi için. Tepe kısımların bütünlüğü sağlaması için daha büyük 16 santim 20 santim arasında parçaların takılması gerekir. Bu şekilde 8 parçadan oluşan ürünlere çıt çıt diyoruz.